Hepinize merhabalar arkadaşlar. on üç saat önce bir bana yorum gelmiş. Fener ağlama dediğim bir videoda. Ee, Fenerbahçelilerden özür dileyim öyle bir video çektiğim için. Zaten ben o videoyu kopya çektim. Çektim. Az direkt YouTube'dan yandan açtım. X Y N'tten başlattım. Videoyu da açtım, böyleydi. Arkadaşlar, gerçekten çok özür dileyim. Seviyorum sizi. Yorumda da yazıyordu ki belki sen Fenerbahçeli olmayabilirsin. Mesela ben de G S'liyim. Ama Fenerbahçeliliğe de saygı duyman gerekiyor dedi. Ben de e, not bir, not bir anlamadım. Not iki de, de şöyle yazmış. Fenerbahçelilere özürlü videosu çek. Ben de sizin için çekiyorum. Ben de yoruma aşağıya bıraktım, o yoruma tıklayıp. Mesela ben de T S'liyim, tamam dedim. Ve seviliyorsanız arkadaşlar, sizden çok fazla özür dileyim.